Yeni bir video ile yine karşınızdayız bu sefer. Tüm ekibi topladık. Görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere tüm ekibi topladık arkadaşlar. Şimdi birazdan savaş topu oynayacağız ve oyuna başlayacağız. Hangi karakterleri alacaksınız?
Ben Brock alacağım.
Ben Poco.
Bu arkadaşın Poco'su bir tek iyi.
Ben Edgar alayım. Başlıyoruz.
Sen Edgar aldıysan çok güçlü rakip çıkar.
Evet, kupası fe...
Ben niye Brock aldım?
Boş verin, boş verin.
Karşıda da Poco var. Yiğit'le aynı şey.
Ben ben kaleyi koruyorum.
Ama ben daha iyiyim.
Allah.
Aha aldım gidiyor.
Yiğit.
Eee Poco var. Kaleye deldim ben, kaleyi deldim. Tamam mı?
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır.
Çok geç atladım ya. Sen gel buraya Mortingen.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Attık. Geliyor El Primo geliyor, El Primo geliyor.
Benim bağlantı gitti.
Ya atacak ya, attı.
Benim bağlantı nasıl nasıl?
Attı ya. Ben Edgar'la çok iyi oynayamıyorum.
Ben bro ben bro değişeceğim.
Ben de Edgar'ı değişeceğim.
Ben de internet çöktü çıktı.
Ee, ben Larry ve Down aldım.
Ben Shelly aldım. Shelly'de zaten görevim var.
Benim hiçbir şeyde görevim yok.
Soyguna mı girsek ya da futbol savaş topuna devam mı?
Ee, dur bakayım neler var.
Soyguna mı girelim?
Knockout gerek.
Bence soygun.
Ben knockout gerek, knockout. Knockout var. Basayım mı?
Soygun tam Poco'lu. Poco'yla çok güçlü. Soygun.
Soygunu yaptık.
Soygunda ne alacağım ki ben? Ben de hiçbir şey yok.
Soyguda Jesse şey yapalım.
Ben de Jesse yedi seviye değil.
O ses ne o?
Ee, ne alayım ben burada?
Lazım değil mi?
Burada Colt alabilirim.
Bekle ben sana.
Colt alırsam da çok güçlü çıkar. yedi yüz seksen üç kupa.
Tamam o zaman.
Sen defans yapacak bir karakter al veya böyle rakibi kıs.
Ben beş yüzlük karakter almadım. Siz de beş yüzlük almayın.
Sen rakibi kıstıracak bir karakter al.
İyi de ben de bütün oynadığım karakterler beş yüzün üstünde baksana. Alacağın karakter.
Larry ve Lawrie ama şey değil.
Onunla da oynanmaz ki bu.
Ne var? Dur bir.
Edgar alayım ben.
Tamam.
Tamam. Lan Edgar aldım, bende hala Larry ve Lav var ha. Şimdi geldi.
Son anda değişti.
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Hadi.
Oğlum hazır vermiyor. Lan.
Nasıl hazır? Heh.
Lan. Ha?
Sen de biraz kasıyor sanki. Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz.
Başlayayım. Tamam, biz net yendik.
Kaleye giden bir Lili var. Geberdim ben. Kalede Lili var abi. Kale, kaleye vuruyor. Geberdi.
Biz kaleye vuruyoruz.
Tamam. Ben taretimi açamadım ya. Oy oy.
Sen Jesse mi?
Evet Jesse.
Bas, bas aksesuar.
Bastım. Vur abi, vur abi, vur abi.
Tamam.
Vur abi, aksesuar bastım, bastım. Tekrar basamıyorum. Tamam, yendik, yendik.
Tamam, yendik yendik. Aşağıdan Mike vuruyordu.
Benim benim Jesse beş yüz kupa alıyor ya.
Ben kimi alayım? Ee, tamam, ben Edgar'la devam ediyorum.
Ben değişeceğim. Ben Colt. Colt'u beş yüz yapacağım, sonra Jessie'ye devam. Onu da beş yüz yaptıktan sonra belli olmaz neyi seçeceğim.
Hadi gel. Karşıda, karşısı güzel duruyor. Yenebilirler. Jesse ulti kastım, ben kalırız.
Al işte. Ben gebereceğim.
Oha, Shelly bana iki attı.
Aa, kaleye gidiyorlar. İnternetim çek çökmüyor.
Kalelerine vurdum.
Allah. Lan. Riskliler ha. Oğlum çok kötü oynuyor. Biz biz şeyde daha iyiydik.
Allah, Jis Hyper Charge ultini kalecine attı. Bir de aksesuar. Yenildik yenildik.
Vur.
Devam edin. Hayır, kale koru.
Hayır, kaleyi koru, kaleyi koru. Kaleyi koru. Hayır.
Hayır.
Abi ben Colt'la daha kötüymüşüm ya. Colt çok kötü. Devam edelim. Evet arkadaşlar, knockout giriyoruz. Seçeceğimiz karakterler de böyle. Piper aldım ben. Devam ediyoruz. Abi ben şu adamı her yerde görüyorum. Tomar yedi yüz elli üç. Bak bak. Lan geberdim ben.
Ben de öldüm.
üç ve bir attığında yenerse var ya, adamsın. Var ya. Gebereceksin gibi duruyor bir yandan.
Allah Edgar uçtu.
Hayır ya. Edgar'ın ultisi çok kötü. Kesin buradan biri, biri gelecek ha. Hissediyorum şu an. Evet, hissettim.
Tamam, bir kişi öldürdüm.
Allah, Edgar dibimdeymiş. Edgar da çalıkta. Evet. Abuzittin geberdi. Diyecektim ki son anda.
Nerede?
Abi internet çok şey ya. Şöyle. Heh. Düzeldim lan. Yok.
Ulti atacağım.
Ultisi çok şey. Toplu vuruyor bir de. Vur abi, geberdi o. Heh.
Tamam aldı. Şimdiki turda dikkatli olun.
Yandan Edgar gelir ha bu arada.
Buradan da gelebilir.
Senin olacak da.
Allah. Hayır ya, ulti nasıl atmadı ya o? Ulti atmadı abi. Aa, bittik. Abi farklı bir şey gerek, bu çok çok kötü yenildik, fena yenildik.
Leri ve Lavri alıyorum ben. Oha, sekiz seviye Leri ve Lavri'miz varmış. Dur bakayım. bin yüz doksan var.
Ben Melodi alacağım. Nerede lan Melodi?
Yukarıda değil mi?
He. Devam ediyoruz. Karşıda da Melodi var.
Karşıda Melody var. Aynı şeyi söyledim.
Aynen.
Hayır. Oy.
Gidiyor. Tamam, ben bu topu aldım mı? Allah. Ya.
Allah.
Sıkıştık. Topu da atacak.
Tamam.
Aa, atamadı, atamadı.
Ben öldürdüm.
Gebert onunla. Nita gitti. Bana gelme ya.
Ya ayı.
Bana gelme ya. Çok gıcık bu ya. Aldım. Abi internet fena kasıyor. Hiçbir şey belli olmuyor ki. Gidiyorum abi.
Oha. Hepsini öldürdüm be. Helal. Tamam. At. Tamam.
Attık abi. Abi şu aydan ne çektik biz? Bak hala dalıyor adam ya. Heh.
Of, o nasıl geçti orada? Ben veremeden bir geçti.
Ben de Shelly alacağım.
Beri alayım ben.